Merhabalar dostlar. Bugün 9 Ekim 2024 arkadaşlar. 18'de başlayıp 18.05'te biten Karanlık Oda'da arkadaşlar neler oldu? Hemen bakalım hangi hisseler zıpladı, hangisi çamura yattı. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ilk önce artanlara hemen bakalım. Hitit Bilgisayar, Datagate arkadaşlar ve Koleksiyon. Karanlık Oda'da arkadaşlar %2'nin üzerine artış gerçekleşti ki Hitit'e baktığımız zaman %2,2,96 neredeyse %3'e değecek kadar bir artış sergilemiş gözüküyor. Arkasından Mepet, Evohol, Pınar Süt, Pinsu arkadaşlar daha doğrusu, Ensari, Agesa, Ufuk, Atex'te %1'in üzerinde artış gerçekleştiren hisseler olarak karşımıza çıktı. Ray Sigorta'ya baktığımız zaman Karanlık Oda'da en çok değer kaybeden hisse 2,27 değer kaybı var arkadaşlar. Alma'da baktığımız zaman 1,51, Taten 1,25, Yayla 1,23, İHAŞ 1,17, Mazhar Holding arkadaşlar 1,13, Oyayo 1,06, Pamela baktığımız zaman o da 1,06, İhlas'a da baktığımız zaman %1 değer kaybı olarak karşımıza çıkıyor. Altta da arkadaşlar diğer hisseleri görebilirsiniz. Yavaş yavaş videoları kaydırarak da bakabilirsiniz. Diğer hisselerde arkadaşlar değer kayıpları şu şekilde karşımıza çıktı veya artışlar bu şekilde karşımıza çıktı arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.